Merhaba değerli Pro Analiz takipçileri. Telegram grubumuzdaki ankette analizi yapılması istenen ikinci kripto para birimi Neo. Neo'nun teknik analizini yapacağız. Gelin hep beraber inceleyelim. Başlıyoruz. Neo T L olarak üç yüz on altı T L civarında, dolar olarak ise kırk bir dolar yetmiş sekiz sent civarından işlem görmektedir. Neo diğer kripto paralar arasında piyasa değeri bakımından otuz dördüncü sırada yer almaktadır. Yaklaşık olarak üç milyar dolara yakın bir, e, değerle. Son yirmi dört saatlik hacim ise sekiz yüz on üç milyon dolardır. Haftalık olarak yaklaşık yüzde üç buçuk bir getirisi vardır. Bakalım Neo'yu grafik formasyonunda inceleyelim bir de. Neo görüldüğü üzere yaklaşık olarak yirmi sekiz Şubat iki, bir iki Mart arası, yirmi sekiz Şubat bir Mart civarında diyeyim. Önemli bir, e, destek noktasını aşağı kırmış fakat tekrardan toparlamasını bilmiş. Çok önemli bir hareketti. Aksi halde düşeceği nokta yaklaşık olarak yirmi sekiz yirmi dokuz dolarlar olacaktı. Beklenen bir, e, düşüş noktası. Fakat burayı kırarak güçlü bir para birimi olduğunu göstermektedir. Daha önceki pivot noktalarına bir bakalım. Bunu bireysel olarak pek fazla analiz yapmamıştım. Canlı yayında yaptım sanırım. Destek değil de direnç noktasını buralardan alacaktır yaklaşık olarak. Üstteki nokta ise buralar. Bakalım nereye denk geliyor. Daha önceki noktaların biraz sapıtmış olmasın diye. Evet. Şu anda gördüğüm kadarıyla destek noktasının üzerinde duruyor. Destek noktası ise nedir? kırk dolar altmış dokuz senttir. Büyük olan büyük resimdeki direnç noktası elli altı dolardır. elli altı dolar yetmiş dört sent. Yakın zamanda yapmış olduğu bir pivot noktası var. O da elli dört dolar seksen iki sent. Sanırım şöyle bir çanak formasyonu geliyor gibi. Yani ben öyle sezdim. Bir çanak formasyonu oluşturacak gibi gözükmektedir. Yeniden tırmanışa geçti. Bakalım formasyonu tamamlayacak mı? Bugün düzeltme yapmış olsa da eğer kırk dolar altmış dokuz sentin altında bırakmazsa kendini güzel bir haber. Çünkü bu formasyonun gerçekleşme ihtimali daha yüksek olacaktır. Ve kısa zamanda elli dört sent, elli dört dolar otuz beş sentlere gelmesini beklerim. Bakalım indikatörlerimiz aynı şekilde yorumlayacak mı yakın zamanı? Günlük bazda alım sinyalleri çok taze gelmiş. altı Mart'ta ve dokuz, sekiz dokuz Mart'ta. Gayet güzel. Haftalık bazda bir problem yok. Al sinyalleri devam etmektedir. İndikatörlere artık hızlıca bakıyorum. Daha çok yorum yapmaya çalışıyorum. Eskiler neden hızlı atlıyorsun demesin. İndikatörün içine girdikçe kafalar karışmaya başlıyor. <clears throat> Momentumda hareketlenme var. Olumlu tarafa doğru, pozitif tarafa doğru. D M I'de de al sinyali var, stokastikte de var ve herhangi bir şişkinlik yok.
Şu ana kadar altı indikatörde de durum pozitif ve sağlıksızlık ben göremedim, herhangi bir ters bir durum. Sar'da al sinyali yok. Henüz sat sinyali var. Fakat bir ya da iki gün sonra al sinyali gelebilir. Yeter ki biraz daha destekli dursun. Hacimlenme konusunda biraz e, sıkıntı var gibi aslında. Şurada yeteri kadar hacim yok ama e, yine de al sinyalleri mevcut olduğundan dolayı fiyat yukarılara doğru sürükleneceğini düşünüyorum. Haftalık olarak bakıldığında herhangi bir problem yine gözükmemekte. Evet, genel olarak yorum şu şekilde olacaktır. Şu anda Neo'nun durumu gayet iyi. Yakın zamanda hızlıca çıkmasını beklediğim nokta elli dört senttir. elli dört dolardır. Hep dolarla senti karıştırıyorum. Yeter ki kripto para endeksi çökmesin ve her şey gönlünüzce olsun. Eğer ki bir düşüş yaşanırsa paniklememeniz için şuraya da bir destek noktasını koyayım. kırk sentin kırk doların altına inerse yaklaşık, yaklaşık olarak otuz üç dolar elli yedi sent, otuz üç buçuk dolarda bir destek noktası daha var. Ee, buralara kadar sürüklenebilir herhangi bir ters durumda. Sadece direnç ve destek noktalarına dikkat edin yeter. Evet, Neo hakkındaki yorumlarım bugünlük bu kadar. Neo ve diğer kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Dilerseniz diğer sosyal medya hesaplarımıza da gelebilirsiniz. Linkler videonun açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın.